Okula gidecek misin? Yok anne ya. Yok anne, okula gitmeyeceğim bugün. Ay nedenmiş ya, öğrencilerin seni bekliyor. Arkadaşların seni bekliyor. Neden? Ya anne gitmek istemiyorum ya. Aa, o öyle olabilir. Bak sana bu çikolataları veririm. Ya istersin ya da ilk önce okula gidersin. Ya yok üf tamam ya. Üf deme anneye. Sanki okula mı gittin? Neyse hadi görüşürüz. Sanki okula mı gideceğim? Burada saklanayım iyi yerde. Gitti mi bakayım? O yok gitmemiş. Dur bakayım sen. Şimdi nerede o? Buradasın değil mi? Aa, nereden buldun? Git git. Senin ben. Anne vurma anne. <laughs>